Profesör Doktor İlhan Varank Kız Anadolu İmam Hatip Anaokulu öğrencileri yerli malı haftasında yerli üretim TOGG aracını yakından tanıdı. İş adamı Mehmet Ali Güldaş bir süre önce satın aldığı TOGG marka aracıyla okul bahçesine geldi. Okul bahçesine gelen ana sınıf öğrencileri ellerindeki Türk bayraklarıyla aracı karşıladı.
Hocam, siz bir tane çocuğu alın.
Araçla birlikte okul bahçesinde gezinti yapan minikler heyecanlarını dile getirerek "Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız" ifadelerine yer verdiler.
Çok güzel.
Çok güzel. Yerli araba, yerli malı haftası değil mi?
Evet.
Sen neler söyleyeceksin? Çok heyecanlıydın ilk başta.
Hep böyle bir araba olmasını isterdim. Arabasına bindik. Çok gururluyuz. Mutluyum TOGG'a bindiğim için.
Neler hissettin peki arabaya bindiğinde?
Çok iyi. Ben de.
Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Tamamdır.
İlk defa çok arabaya bindiğim için çok mutluyum. Ülkemiz kalkınsın.
Okul Müdürü Adnan Karakurluk, yerli malı haftasında TOGG etkinliği düzenledik. Öğrencilerimizin yerli teknolojiyi tanımaları, milli bilinç adına bu etkinliğe katkı sağlayan öğretmenlerime ve idarecilerime teşekkür ediyorum diye konuştu.
Yerli Malı Haftası kapsamında İlhan Varank Kız İmam Hatip Anaokulumuzda TOGG etkinliğimizi düzenledik. Öğrencilerimizin yerli teknoloji tanımaları, milli bilinç ulanması amacıyla bu etkinliği yaptık. Bu emeğe geçen müdür yardımcılarıma, öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Çok faydalı ve farkındalık oluşturan bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ederim etkinlikte emeğe geçen öğretmen arkadaşlarıma, personel arkadaşıma.